Tropikal Toprak'tan tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün çok sorulan bir soruya e, yanıt bulmak için inşallah video çekeceğiz. E, avokadoda daldan köklendirme, havai daldırma yöntemi uygun mu? Arkadaşlar defalarca denedik. Hani bir kere deneyip e, olmadı ya da olduğundan ziyade eğer bir bilgi vereceksek bunun sonucunu netleştirmek hususunda çalışmalarımız oldu. Defalarca oldu arkadaşlar. Avokadoda e, dalından köklendirme ve e, havai daldırma e, yöntemi uygun değil arkadaşlar. Ne oluyor? E, biraz e, sürgün sağlıyor. Kök yapısı oluşmuyor, sürgünü sağlıyor. Sürgün sağladıktan sonra e, yaptığımız işlemin olup olmadığı hususuna baktığımızda arkadaşlar çok az bir e, kök ve çapak yapısı oluşturduğunu gördük. Dolayısıyla defalarca denedik bu soruya cevap bulabilmek için. Denediğimiz her hususta arkadaşlar e, maalesef e, havai daldırma dalında köklendirme ve çubuktan arkadaşlar köklendirme avokadoda olmuyor. Olan e, çapak yapısı biraz oluşmuş olanları ektik, denedik. Arkadaşlar bir sene sonra sarardı, yok oldu gitti. Dolayısıyla bu, bu husus üzerinde zaman kaybetmeyin. E, avokadoda e, köklendirme işi e, sıkıntılı. Biliyorsunuz avokadoda özelliklerinden bir tanesi asidik çapağa sahip olduğundan dolayı arkadaşlar e, o çapaksal e, üretimi hızlı bir şekilde oluşturamıyor. Oluşturamadığından dolayı da arkadaşlar o gövdeyi e, tamamlayacak çapak ve kök yapısını oluşturamıyor. Dolayısıyla e, bu e, husus başarısız arkadaşlar. Siz de deneyip zaman kaybı olmasın diye devamlı soruluyor. Sorulara cevap veriyoruz ama bir de video çekelim. Bu videoya mutlaka bir rastlayan olur, izleyen olur. Ee, bu husus üzerinde çalışıp zaman kaybı yaşamasın istedik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere inşallah.